Arkadaşlar, bugün sizlerle imaj nasıl alınır, bu işlem nasıl uygulanır, onları yapacağız. İlk öncelikle Google'ımızı açıyoruz. Tabii açılırsa. Evet, buraya Acronis True Image yazıyoruz. Ben ilk defa sizlerle beraber indireceğim. Şu gezginler sitesini kullanmanızı önermiyorum. Herkes şikayetçi. Burada kendi sitesine giriyoruz. Evet, satın al butonu var. Evet, şurada dene yazıyor. E-mailimizi giriyoruz. Start now dedik. Evet, şu anda indiriyor. Burada zaten çok basit bir işlem. Kendisi de söylediği gibi yükle diyoruz. Yüklemesini bekliyoruz. Bu işlem bilgisayardan bilgisayara farklılık gösterebilir. Ee, hani burada bir durdurayım. Yüklendikten sonra tekrar devam ederiz. Ee, evet arkadaşlar, program yüklenmek üzere. Ben size o arada imaj nedir, ne işe yarar onlardan bahsedeyim. İmaj almak bilgisayarınızın yedeğini almakla aynı anlama geliyor aslında. Ee, diyelim bilgisayarınızı kullanıyorsunuz. Hani birden bir virüs girdi ve hani bu virüsü temizleyemiyorsunuz, format atmak zorundasınız. Hemen aldığınız yedeğe geri dönme şansınız var. Öyle bir yararı var bu programın. Ya da bilgisayarınız çöktü. Direkt bu programdan, bu yüklediğim programdan yedeği bir C D'ye kopyalarsanız hiç format atmadan direkt o C D'den başlatabiliyorsunuz. Hani hiçbir formata gerek yok. Tüm dosyalarınız geri geliyor. Ee, az önce bir sorun yaşadım. Ee, videoyu durdurmak zorunda kaldım. Programımız yüklendi. Şimdi burada hep beraber, ben de ilk defa yapıyorum. Okey diyoruz.
Sizden hesap açmanızı istiyor. Evet. Burada hesap açıyoruz arkadaşlar. First name Arda. Soyadı soruyor. E-mail gene aynı e-mail'e girelim. Gmail girelim. Evet, hızlı bir şekilde açtık. Bekliyoruz. Evet arkadaşlar. Burada, e, bize söylemek istediği bir serial numaranız varsa, yani satın aldığınız numaranız varsa giriyorsunuz. Ya da buradan para vererek satın alıyorsunuz. Buradan da deneme sürümü diyor. Başlayın diyor. Başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar, e, ben büyük bir araştırma yaptım videoyu hazırlamadan önce. Olayımız tamamen burada. E, backup yani yedek alacağımız dosyamız burası. Benim seksen beş gigabaytlık bir yedeğim var. Çok büyük bir veri. Buradan bu seçeneği seçmemiz gerekiyor. Şu an okuyorum. Evet, burayı seçiyoruz. Buradan da arkadaşlar buraya, e, seksen beş gigabayt dediği için flash bellek yeterli olmayacaktır. E, bir harici hard diskiniz olması gerekiyor bu işlemi yapabilmeniz için. E, şöyle yapalım. Ben hard diskimi çıkarayım. Videoyu şu anda durduruyorum. Hard diskimi taktıktan sonra devam edeceğim. Arkadaşlar hard diskimi şu anda taktım. Buradan bilgisayarımızın yedeğini alacağımız yeri seçiyoruz. <clears throat> Seçtik. Burada gördüğünüz gibi hard diskimi gösteriyor. Hard diskimi seçiyorum. Evet. Buradan OK dediğim zaman Backup Now diyor. Buna bastığım anda, e, yükleme başlayacak ve bilgisayarımın yedeğini hard diskime atmış olacak. Herhangi bir durumda, mesela virüs girme durumunda bir sorun oldu, mesela bilgisayarınızda kapandı. Hard diskinizden tekrar bilgisayarınızı eski haline döndürebileceksiniz. Evet. İlk defa yapıyorum ben de. Basıyoruz.
Evet, şu anda başladı. Arkadaşlar, bu işlem çok uzun sürecek. Ee, o yüzden videoyu durduruyorum. Ne kadar sürecek bilmiyorum. Time remaining yazmıyor. Şu an hesaplıyor. Ee, bu seçenek de işlem tamamladıktan sonra bilgisayarınızı kapatmanızı söylüyor. Yani ya, ya akşam koyarsınız, buna basarsınız, uyursunuz falan. Onun için. Neyse, şu an durduruyorum. Şöyle bir sorun var. <clears throat> Şu olayı göstermeyi unuttum. İlk önce yedeğimize başlamadan önce, yedek almaya başlamadan önce buradan Change Source diyoruz. Burada e, bilgisayarınızın tamamının yedeğini alıyor. Burada, buradan da seçmeniz gereken şeyler oluyor. Mesela e, sadece C'yi al, D'yi al gibi. Ben burayı iyi okumadığım için kaçırdım. Buraya basıyoruz. Burada bilgisayarımızın hangi bölümünün yedeğe alınacağını seçmemizi istiyor bizden. Ben sadece C'yi alacağım. Bana gerekli olanı olduğu için. Buradan C'yi seçiyorum. OK diyorum. Burada gösteriyor. yetmiş altı gigabayt diyor. Selected diyor. Yani yetmiş altı gigabayt seçili diyor. Buradan gene aynı şekilde hard diskimi seçiyorum. OK diyorum. Ee, evet, burada kaç saat sonra başlasın diyor. Şimdi diyorum, now diyorum. Evet, tekrar durduruyorum. Ee, evet arkadaşlar, şu anda yedek alma işlemimiz tamamlandı. İsterseniz bir bakalım almış mıyız yedeğimizi diye. Şuradan space diyorum. Evet, bu hard diskim gördüğünüz gibi. Açıyoruz. Evet, şurada yazıyor zaten. kırk altı gigabayt. Ya bu sıkıştırıldığı için böyle görünüyor. Aslında değil. Yazdığı gibi değil. Şu an yedeğimiz hard diskimizde. Her şey sorunsuz. Dilediğimiz zaman buradan alabiliriz. Şimdi size başka bir şey daha göstereceğim. Diyelim bilgisayarınız çöktü. Açamıyorsunuz hard diskinizi. Hiçbir şekilde bu yedeğe erişemiyorsunuz. Şöyle bir olayımız var. İlk önce hard diskimi çıkarıyorum. Çıkardım. Elimde bir U S B flash var. on altı gigabayt yeterli. Takıyorum bunu. Bir dakika.
Evet, buradan Tools diyoruz arkadaşlar. Bu yaptığım işlem ne olacak onu da söyleyeyim. Ee, format atarken hani C D'den başlatıyorsunuz ya, C D atıyorsunuz I S O dosyasını. Benim şu an laptopumda C D girişi olmadığı için U S B kullanarak yapacağım bu işlemi. Buradan yedeğimizi I S O dosyasına çeviriyoruz. Yani aslında programı I S O dosyasına çeviriyoruz. Şöyle göstereyim. Yani bootable diyor. Yani BIOS'tan boot seçeneğini biliyorsunuz zaten. Buradan giriyorum. Evet, çıktı. Gördüğünüz gibi buradan beş yüz altmış megabaytlık bir I S O dosyası oluşturacak bana. Buradan ilerle diyorum. Bu işlemi yaptıktan sonra <clears throat> bu işlemi yaptıktan sonra arkadaşlar, e, bilgisayarımızı kapatıp açıyoruz. Mesela hani bir sorunumuz var. Yani U S B'mizi attıktan sonra, e, isterseniz bilgisayarınız çöksün. Her türlü kurtulabilirsiniz bu dertten. Direkt yedeğinizi alabilirsiniz. Çünkü U S B'ye iOS dosyası, ay, I S O dosyasını atmış oluyoruz. Şimdi şöyle, e, az önce başlattığım I S O olayı bitti. Flash belleğime kaydetti. Hani her şey şu an sorunsuz. Bilgisayarınız herhangi bir durumda, çökme durumunda U S B'nizden boot yaparak bilgisayarınızı geri alabilirsiniz. Şöyle yapalım. Ee, bir bakalım. Bu da benim flash belleğim. Burada benim çalışmalarım. Evet, şu an artık gözlerim. Arkadaşlar kusura bakmayın. Ee, bir yeri daha atlamışım. Burada, e, bize demek istediği direkt flash belleğe at ve I S O dosyası oluştur. I S O dosyası oluştur diyoruz ilk önce. Sonra buradan flash belleğimizi seçeceğiz. Seçtik. Ee, evet, burada ismini değiştirmeyelim. İlerle diyoruz. Bekliyoruz şu an.
Evet, bu işlem sürüyor biraz. Çünkü I S O dosyası olarak atıyor. Ee, tekrar bir durdurayım. İşlem bitince devam edelim. Evet arkadaşlar, e, I S O dosyası oluşturmak üzere ve oluşturdu. Şuradan hemen bir kontrol ediyoruz. Burada zaten görebiliyorsunuz. Ee, bundan sonrasını şöyle yapacağım. Benim bilgisayarımda şu anda virüs olduğu için hani bu sistemi sizin için yedekledim. Nasıl bir işlem olduğunu görmeniz için. Ee, ve zaten bilgisayarımı kapatırsam video çekemeyeceğim için kısa bir özetle anlatayım size. Zaten U S B attınız. Bilgisayarınızı açarken BIOS'tan U S B'den başlat diyorsunuz. Ee, I S O dosyasını kendi otomatik olarak görüyor zaten. Ya da buradan, e, bu seçeneği seçtiğimiz anda burada neden C D görünmüyor diyeceksiniz. Çünkü bende C D girişi yok. Ayrı olarak takılıyor. Ya da C D'den format atar gibi yapabilirsiniz bu işlemi. Çok basit. Ee, BIOS'tan boot diyorsunuz. Sonra zaten direkt Acronis açılıyor. Buradan size gösterecek, e, aldığınız backup'ı. Bunu yükle diyeceksiniz ve bilgisayarınız sorunsuz bir şekilde geri dönmüş olacak. Ee, beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.